Ulan ordulu hemşehrilerim gelmiş. Allah'ım. Kurban olurum. Şaban hoş geldin lan.
Seni bir öpeyim abim, özledik seni.
Ulan kurban olsunlar size be.
Sana pasta getirdim.
Ulan helal olsun lan.
Ta Ordu'dan.
Ulan ta kalktınız ordudan bana mı geldiniz?
Ya pasta takdim edeceğiz sana.
Sen, sen...
Ya niye zahmet ettiniz lan?
Tabii. <laughs> Ya olur mu öyle şey?
Ulan vallahi helal olsun size be.
Olur.
Çikolatalı mı bu?
Tabii.
Çikolatalı.
Oo, çok teşekkür ediyorum. Ordu'dan Hazal getirmiş.
Bir resim. Bir resim çekinelim ama.
Resim pastayla birlikte.
Tabii. Tabii yakayım şunu.
Aa, üfleyeceğim mi? Mi peki?
Bileceğiz tabii.
Vay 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 vay. Değerli arkadaşlarım, Ordu'dan bana Hazal Yılmaz.
Bu yanmıyor.
Evet, yanmasa da olur ya. Önemli olan, önemli olan bu pastanın benim için burada olması.
Poz verelim. Hadi.
Allah, Allah belanı vermesin.
Ne oldu ya?
Allah, Allah belanı. Siktir git lan. Siktir git.
Ne oldu ya?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Bunun için mi geldiniz lan? Defolun lan evimden.
Abi sakin ol ya. Ya
Ulan kulağım patladı lan. Allah belanı.
Ulan bana yapılır mı lan bu?
Siktir gidin lan. Ulan içine ettiler evimi.
Şakacı çocuk, bir şey olmaz.
Ulan şakasına sıçarım ben böyle.
Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.